Şimdi Tails'ın emekli olduğundan emin olalım.
Yardımcı seçmeleri. Tüm yetenekli adaylar davetlidir. En iyi aday işe alınacak. Özgeçmiş ve referans gereklidir. Buna inanabiliyor musunuz?
Özgeçmiş ve referans çok makul efendim.
Özellikle de günümüz piyasasında.
Ne? Hangi şaşkın Sonic'in yardımcısı olmak ister ki? Her günü onunla geçirmek, arkadaşlığını ve saygısını kazanmak. Ben değil, emin olabilirsiniz. Ya da berbat güvenlik kamerası.
Ben Amy Rose. Yardımcılık pozisyonu için seçmelere geldim.
Amy, kim olduğunu biliyorum.
Harika, çünkü beni kayırman sorun olmaz. Yeteneklerime top sektirme ve şarkı söyleme yazabilirsin. Her şeye gücüm yeter. Ben her işte harikayım. Dap dap dap.
Sıradaki.
En büyük zayıflığım aslında son derece korkak olmam.
Ah, doğaçlama mı? Ah, doğaçlamaya bayılırım. Ben çılgın bir pizzacıyım dostum. Şarkı da uydurabilirim. Güneşli sokaklarda yürürüm. Denizde su fışkırtırım.
Sanırım benim için harika bir yardımcı olacaksın.
Hayır, Knuckles, ben kendim için yardımcı birini arıyorum.
Bence ismini de değiştirmeliyiz. Mesela Knuckles Junior.
Pekala. Son soru. Kazanamayacağın durumlarda ne yapacaksın?
Seninleysem kazanamama gibi bir durum söz konusu olamaz.
Ah, işi çözdün demek yeni çırak.
Tabii ki çözdüm. Ama aslında ben yeni çırak değilim. Ben aslında diğerlerinden farklı olarak...
Tails! <laughs> Benim yardımcım olamazsın.
Bütün yetenekli adaylar davetlidir. En iyi aday işe alınacak. O benim. Tabii bana söylemediğin bir şey yoksa.
Pekala ama hayatın en zor zamanlarına hazırlanmalısın.
Merhaba.
Eggman!
Burada ne işin var?
Benim adım Doktor Eggman ve yardımcı pozisyonu başvurusu için geldim.
Ne? Olamaz. Sen bizim rakibimizsin.
Bu doğru ama organizasyonunuz için uygun olduğumu düşünüyorum. Örneğin ben bir doktorum. Gerçek doktor değil. Doktora yaptım ama yine de yani ben...
Benim yardımcım olamazsın.
Ama tüm yetenekli adaylar davetliydi.
Pekala, tamam. İkiniz de ikinci tura katılabilirsiniz. Ama ikiniz de yardımcım olamayacaksınız.
Başka kim olabilir ki?
Aslında park yeri aboneliğiniz var mı?
Tebrik ederim. Üçüncü aday sensin.
Aslında...
Pekala. Benim yardımcım olmak hiç de kolay değildir. Bu sınav gücünüzü, dayanıklılığınızı ve azminizi ölçecek. Kazanan kim olursa olsun...
Aslında kazanabilen.
Bu sınavı kazanabilenin yapması gereken çok zorlu bir parkurdan geçip bana kırmızı bayrağı getirmek çocuklar, tamam mı? İnanılmaz tehlikeli ama tuhaftır ki adı Güvenli Tepe.
Aslında...
Aa, aslında ben iyiyim.
Orada ne oluyor?